Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben Ceysu. Umarım görüşmeyeli çok iyisinizdir. İnanılmaz daha sağlıklısınızdır. Bugün birlikte istediğim hayatı yaşamak istiyorum. Ancak bu nasıl mümkün olacak ya da bir vade var mı bizler için? Durumlar nedir? Güncel ve gelecek enerjilerine bakacağız arkadaşlar birlikte. Hazırsak hemen başlayalım. Buraya enerji gönderen arkadaşımla alakalı en doğru, en net cevapları almaya da niyet ediyorum. Benden kendi sorunuza özel danışmanlık almak isterseniz de C adlı yorumcuya, yani bana melysid.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım bizim ve bütünün en yüksek hayrına olsun ve buraya enerji akıtan arkadaşımın güncel enerjileriyle başlıyorum. Bakalım durumlar neymiş, nasıl ilerliyormuş. Şimdi gerçekten bir mahkeme kartıyla birlikte gerçekten bir mahkemeniz olabilir arkadaşlar ve bu mahkeme uzun süredir sonuçlanmamış, sizin geleceğinizi de etkileyeceğini düşündüğünüz, bu yüzden de bir an önce sonuçlanmasını istediğiniz bir mahkeme olabilir diyor kartlarım. Ve bu süreç birazcık uzayabilir arkadaşlar. Yani nasıl desem, çok böyle yakın bir vadede bekliyordunuz ya da inanılmaz sizi bolluk bereketliğe ulaştıracak bir noktada bekliyordunuz. Ama beklentilerinizden bir tık daha aşağıda ya da bir tık daha geç gerçekleşebileceğini ve kendinize sonrasında aslında yeni kararlar, yeni planlar oluşturabileceğinizi görüyorum bu konuyla alakalı. Gerçekten bir mahkeme yoksa, özellikle de bu süreci şu şekilde görüyorum. Kendinizi güncelde çok fazla sorguluyor, çok fazla ne istiyorum, nasıl bir hayat planı istiyorum, gelecekte beni neler bekliyor olabilir ya da ben gelecek için neler yapıyorum şu andan, şimdiden diye düşünüyor olabilir ve büyük yüzleşmeler içerisine de girmiş olabilirsiniz diyor kartlarım sizler için. Ayrıca burada güncel durumlarda şehir değişiklikleri, belki ülke değişiklikleri, küçük çaplı ya da büyük çaplı seyahatler de güncelinizde olabilir arkadaşlarım. Böyle bir gezmek istiyorsunuzdur ya da yurt dışıyla alakalı belge toplamaktır, işte bir yerlere gitmektir. Bu tarz bir konunuz da olabilir diyor kartlarım güncel enerjilerde. Ama kendinizi birazcık daha akışa bırakmanın önemli olduğunu görüyorum burada. Çok fazla kontrol ya da çok fazla böyle her şeyi didik didik düşünmekten ziyade birazcık bakalım enerjileri ve kendinizi akışa bıraktığınızda neler olacak? Bence buna da bakmak önemli. Bakalım. İstediğiniz hayat nasıl mümkün olabilir? İstediğiniz hayat nasıl mümkün olabilir?
Buraya enerjisini gönderen arkadaşımla alakalı. Şimdi dostlarım burada şöyle bir şey görüyorum. Bakın bu yolda ya da istediğiniz hayatta tek değilsiniz. Yani etrafta rakipler, etrafta sizinle rekabet içerisine girmiş ya da girecek olan birçok kişiyi görüyorum. Bu yüzden de aslında karar vermeniz, harekete geçmeniz çok böyle sağlam ve net olmalı diyor kartlarım. Henüz bir karar vermediyseniz, bir şey yapmak istiyorum ama ne yapmak istediğimi tam olarak bilmiyorum diyorsanız eğer, kartlarım diyor ki ne istediğine bir an evvel karar vermelisin ve sonrasında da bu karar büyük bir karar olacak gibi gözüküyor. Yani bugün ders çalışacağım, bugün spor yapacağım tarzında bir karar değil de çok daha dediğim gibi geleceğinizi etkileyebilecek ve büyük bir karar olacak. Ancak bu kararın sonrasında atacağınız adımların çok da böyle inanılmaz büyük olmayacağını, küçük sağlam adımlarla ilerleyeceğinizi görüyorum. Ama vereceğiniz karar gerçekten büyük, gerçekten böyle üzerinde çok çok emek verilecek bir karar olacak. Sonrasında da sizi zaten değnek şövalyesiyle birlikte bakın hızlı, küçük, güzel adımlarla aktif bir şekilde bu hedefe gitmek için çabalayacak konumda görüyorum zaten ve dediğim gibi eğer ki bu karar verirseniz zaten siz bu bahsettiğim yarışların, bu bahsettiğim rekabetin kazananı olacaksınız. Burası kesin ve bakın bir evlilik isteyen, yani istediğim hayat bir evlilikten geçiyor, bir aile kurmaktan geçiyor diyen arkadaşlarım için de aslında bunun kararını vermek ve etraftaki insanların sözlerine, fikirlerine birazcık daha kendinizi kapatıp bu konuyu alakalı olduğunuz kişiyle, yani sevgiliniz olabilir, işte nişanlınız olabilir, bu kişilerle paylaşmak önemli diyor kartlarım sizler için. Ayrıca eğitim hayatınıza da baktığımda şöyle bir öğrenci arkadaşlarım ya da bir sınav için düşünen arkadaşlarım için de yurt dışı eğitimleri yine gündeminizde olabilir şu an ve siz bununla alakalı gerçekten nereye gitmek istediğinize karar verdiyseniz bunun için zaten küçük adımlar atacağınızı ve bunun sizi zaten kazanan, yani o rekabetten çıkarıp da gerçekten kazanan enerjisine götürebileceğini görüyorum. Ama burada zaten bakın kuponlusu, onlu haneler bizim için tamamlanmayı temsil eder ve sizi zaten duygusal olarak tatmin olmuş görüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Çok güzel bakın bir kraliçe bir kral, çok güzel enerjiler, güçlü enerjiler ve savaşmak bakın. Bu süreçte birazcık arkadaşlar evet anlıyorum şu an bakın ne güzel kraliçenin üzerine kral, kupa onlusu, para onlusu harika. Şimdi bu süreçte ve önerdikleri, kartlarımın önerdiği diğer bir şey de insanların seslerini birazcık kısabilirsiniz.
İnsanların görüşlerini birazcık böyle devre dışı bırakabilirsiniz ve sadece kendi fikirleriniz ya da kendi sadece isteklerinizle, düşüncelerinizle, duygularınızla hareket edebilirsiniz diyor kartlarım sizler için. Yani birazcık daha bireysel düşünmek ve birazcık daha çevrenin sizi etkilemesinden uzaklaşabilirsiniz. Bu önemli. Özellikle de maddi yönden bir başarı bekleyen, maddi olarak istediği hayatı isteyen, yani maddi olarak iyileşerek iyileştiği bir hayat isteyen arkadaşlarım için de bu zaten mümkün olacak. Özellikle de insanları dinlemekten ziyade kendi planlarınızla ilerlemek size, bakın para dokuzlusu, para onlusu, bunu da fark ediyorum şu an. Bir zaten basamak atlayarak ne oluyor? Bolluk bereketliğe kavuşuyorsunuz. O istediğiniz süreç, istediğiniz hayat geliyor. Ve şundan bahsedeyim. Aslında bu yurt dışı olsun, işte kariyer olsun, duygusal bir tatmin geçirecek arkadaşlarım. İlk başta aslında maddiyatta bir tatminle birlikte sonrasında duygusal bir tatmin olacağını görüyorum. Duygusal bir tatmin ama ikisi de oluyor mu? Evet, iki konuda da sizi refaha ulaşmış, mutlu, bolluk, bereketlik içerisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle de maddiyatta gerçekten çok güzel sizi tatmin edecek süreçler önünüze çıkabilir. Borç durumları tamamen kapanabilir ve üzerimden bir yük kalktı diyeceğiniz süreçlerde gelebilir diyor kartlarım sizler için. Harika harika. Devam edelim bakalım. Kupa dokuzlusu. Bakın çok güzel. Tılsım kralı. Yine aynısı geldi. Harika. Kupa altılısı ve kılıç onlusu. Tamam. Bu süreç arkadaşlar böyle lay lay lom oturdum, yattım, her şey bitti, işte ben yatarak geçtim tarzında bir süreç değil. Geceleri sizi uykusuz bırakabilir, geceleri çalışmanızı sağlayabilir, sebep olabilir. Yani aslında sizi baya baya savaşçı ve aktif konumda göreceğiz mi? Evet, göreceğiz. Ancak bu size ne getirecek? Yani en sonunda o kafanızı yastığa koyduğunuzda tatmin oldum ben bugünden. Elimden gelen her şeyi yaptım. Hevesim demişim pardon. Hedeflerim için elimden gelen her şeyi yaptım. Bu yüzden de içim çok rahat dediğinizi ve bunun size zaten içten içe bir mutluluk getirdiğini ama bunun dış görünüşünüze de yansıyacağını görüyorum kesinlikle. Bu yüzden de arkadaşlar yani böyle nasıl desem güzel bir sabah için birazcık fırtınalı bir gece önemli olabilir ve sizin de tam olarak böyle bir süreçten geçeceğinizi ama en sonunda olacak mı? Evet, çok güzel bir hayata, özellikle de her iki konuda da mantıksal ve duygusal, maddi manevi bir tatmin sayfasına ulaşabileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Çok güzel. Çok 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 güzel.
Derin acı, küsmek, mutsuzluk, sevgi kaybı, umutsuzluk, hüsran, bunalım, içsel çöküş, yalnız hissetmek ve olumsuz düşüncelerde kaybolmak. Bu kim? Sorunlu ilişki, şiddet, kavga, kaos, birbirini suçlamak, bir tarafın kendini ifade edememesi, geri dönüşü olmayan sözler, boşanma ve ayrılık. Dediğim gibi evlilik konusunu bekleyen arkadaşlarım da ya da tamamen kapanmak, bu konuda evliliğini kapatmak isteyen arkadaşlarım için de bir karar zamanı geldiğinden bahsetmiştim. İki tane de melek mesajı alalım. Affet, yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa dedi ilk meleğim. İkincisi ise değişimi kucakla, belki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak dedi. Son melek mesajımda ben de hem şifa hem ışık olsun diyorum. Olumlama cümlemiz aslında kendini attı bence şu iki kartla birlikte. Her şeyi geride bırakıyorum ve affediyorum. Değişime kendimi açıyorum. Uyumlanan arkadaşlarıma da böyle bir cümle bırakmak istedim. Yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Hem de alma verme dengesini sağlamak için de çok güzel olur. Teşekkür ediyorum şimdiden beğeni ve yorum bıraktığınız için. Kendinize çok dikkat etmeyi unutmayın. Benden özel tarot danışmanlığı almak için de melysid.com'dan C adlı yorumcuya, yani bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Görüşmek dileğimle. Hoşça kalın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.